Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazı yaprağıyla gül sarması saracağız. Beraber yapalım. İlk önce pazılarımızın damarlarını, şuralarını temizleyelim hep beraber. Üzerine kaynar su dökeceğiz. Haşlanmıyor biliyorsunuz pazı yaprağı. Çok hassas, narin bir yaprak olduğu için sadece üzerine kaynar su dökeceğim. Bir beş on dakika bekletip ondan sonra sarmaya başlayacağım. Beraber başlayalım. Bismillah diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi kalın damarını üstten ben tıraş ettim. Bu şekilde. Bunları da atmayacağım. Ayıklayıp temizleyip tencerenin altına bırakacağım. Pazımın saplarını böyle doğradım. En alta bıraktım. Şimdi pazımızı kaynar suyla inceltmeye çalışalım. Bu şekilde. Ben kaynar suyu termosa aldım soğumaması için. Özellikle damar bölgelerine biraz daha fazla kaynar su dökün. Eğer tepsinize sığmıyorsa pazı yaprağınız büyük ihtimalle sığmayacaktır. Çünkü büyük olduğu için. Ee, ilk yüzünü kaynar suyla ısladıktan sonra katlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün yapraklarımızı kaynar suyla ıslıyoruz. Pazı yapraklarımı ıslamaya bıraktıktan sonra ben büyük bir boy kuru soğan doğradım. dört diş sarımsak doğradım. Bir demet de maydanozumu doğradım. Buraya aldım. Karışık domates biber salçası buraya ekliyorum. iki yemek kaşığı silme.
Bu şekilde iki yüz gramdan fazla yağlı kıymam var. Onu ekledim. Kıymalı çok güzel oluyor. Eğer üzerine hiç sarımsaklı yoğurt dökecekseniz mutlaka reyhan katın derim ben. Reyhanla nane. Eğer yoğurtlamayacaksınız da reyhanı hiç katmayın ama diğer bütün baharatlarınızı ekleyin. Ben şimdi buraya baharatlarımı ekleyeceğim. Yağ hiç katmayacağım çünkü kıymam yağlı olduğu için yeterli olacaktır. Kekik, karabiber, köfte baharı ekledim ben buraya. Biraz pul biberi ekledim. Şimdi bir su bardağı bulgurumu buraya ekliyorum. Bir su bardağı da ılık suyumu ekliyorum. Dediğim gibi buna hiç yağ katmadım ben. Kıymam yağlı olduğu için, daha doğrusu yağlı kıyma tercih ettiğim için yeterli olacak yağ. Bir beş dakika karıştırdıktan sonra beş dakika bunu ben hafif yoğuracağım. Yoğurduktan sonra sarmaya başlayacağım. Eğer soğanı sarımsağı bol olursa çok güzel yakışıyor. Maydanoz da gerçi güzel yakışıyor. Taze nane, reyhan. İstediğiniz şekilde damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Bu süreçte şimdi beş dakika bunu yoğuracağım. Evet arkadaşlar, beş dakika ben bunu yoğurdum. Tuz atmadım gördüğünüz gibi. Benim salçam ev salçası olduğu için tuzlu. O yüzden tuz atma gereği duymadım ben. Pazı yapraklarımı suyun içinden alıp süzüp ondan sonra sarmaya başlayacağım. İçimiz hazır. Pazı saplarını da haşladım ben kaynar su üzerine döküp. Bunları dibine aldım. Bu çok güzel tat verecek. Bunu da tüketebilirsiniz. Ben seviyorum sebze olarak. Şimdi bunu buraya alıyorum. Pazımı ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle koyayım, anca sığacak tahtaya. Bu şekilde iç harcımızı içine ekliyoruz. Siz bunu normal yaprak sarması ya da lahana sarması gibi de sarabilirsiniz. Ama böyle de sarabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Etin tadını, suyunu içinde muhafaza ediyor. Etimiz de yağlı bir et olduğu için çok güzel oluyor.
Hem pratik, çabuk oluyor. yirmi dakikada saracağınız bir yemek olacak. Bu şekilde borcamıma ben oturtuyorum sarmamı. Hepsini saracağım şimdi. Ondan sonraki aşamayı göstereceğim size tekrar. Evet, son iki yaprağımız kaldı. Şöyle çizikler atalım ki yaprağımızı yırtmasın. Tahtaya yaprağım sığmadığı için ben tezgaha silip tekrar tezgahın üstüne aldım. Böyle daha rahat oldu. Bir yanda da sıcak suyumuzu ben hazırlıyorum, kaynıyor. Üzerine kaynar dökeceğim. Bu şekilde. Bugün Ankara'da hava kapalı olduğu için görüntü biraz karanlık olabilir. Işığı yakmama rağmen hava çok kapalı bugün. Malum dün kar yağdı. Evet, son yaprağımızı sarıyoruz.
Artan sarmamızın içinde ben buzdolabı poşetine ya da saklama kabına bırakıp dolaba bırakacağım. Hafta içi büyük ihtimal lazım olacak bana. Ya pırasa dolması yaparım ya da kuruluk dolması. Onu da orada değerlendireceğim. Kesinlikle kötü olmayacak. Ben sarmalarımı şimdi biraz daha büyük bir borcama aldım. Diğer borcam çok küçük geldi. Fazla olduğu için büyük borcama aldım. Bu şekilde dizeceğim. Uç kısımlarını içe getirmeye dikkat edelim. Açılmasın. Açılmaz ama yine de biz tedbir amaçlı şu şekilde şu uç kısımlarını iç tarafa bırakalım. Büyüklerini geniş olan yerlere önce bırakalım ki sarmalarımızın tamamı sığsın. Sığmayan da olursa onu da tekrar derin dondurucuya bırakacağım. Bir gün sarma yaptığımda ya da dolma yaptığımda içine ekleyeceğim. İki tane arttı. Aslında üstünde de haşlayabilirim o iki tanesini. Haşlanır diye düşünüyorum. Üzerine bırakayım. Daha iyi olur. Hem bol bir yemek olur. Sarmalarımız bu şekilde arkadaşlar. Ben üzerine tuzlu sıcak suyunu ekleyeceğim. Şimdi hafif bir de zeytinyağı gezdireceğim. Ondan sonra ocağıma alacağım. üç yemek kaşığı da zeytinyağı gezdirdim üzerine şimdi.
üç su bardağı dolusu da kaynar su ekledim. Bununla beraber üç su bardağı oldu. Şimdi onu kısık ateşe alıp kaynatacağım. Evet arkadaşlar, sarmam hazır. Ben şimdi bunu tabaklara alıp soğuyunca servis yapacağım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.